Bu videoda uzun zamandır yakından görmek istediğim Eskişehir Teknik Üniversitesi bünyesinde eğitimlerde kullanılan Boeing yedi yüz yirmi yediyi yakından inceleyeceğiz ve Türk sivil havacılık tarihinin en özel uçaklarından birini ziyaret edeceğiz.
Eskişehir tabii havacılık anlamında çok önemli bir şehir ve bu Cumhuriyet tarihi boyunca böyle olmuş.
Bugün Eskişehir'deyiz ve ziyaret sebebimiz Türk Hava Yolları ve Lufthansa'nın ortak kuruluşu SunExpress'in havacılık sektörüne nitelikli uçak bakım teknisyenleri kazandırmak amacıyla Eskişehir Teknik Üniversitesi İşbirliği ile istihdam garantili Uçak Bakım Teknisyeni Kariyer Geliştirme ve Destekleme Programı'nın lansmanını takip etmek. Program kapsamında Eskişehir Teknik Üniversitesi Uçak Gövde ve Motor Bakımı ile Havacılık Elektrik Elektroniği programları üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri SunExpress'te kısmi süreli çalışan olarak görev alacak ve tüm SunExpress çalışanlarıyla aynı hak ve avantajlara sahip olacak. Stajların SunExpress bakım organizasyonunda tamamlayan öğrenciler bu süreçte edindikleri deneyimle kendilerini geliştirme fırsatı bulacaklar.
Bildiğin gibi havacılık yüksek nitelikli, kalifiyeli e, personeller gerektiren hem operasyonun verimliliği, etkenliği açısından hem de güvenliği açısından sertifikalı, kalifiye e, çalışanlara ihtiyaç olduğumuz bir sektör. E, dolayısıyla bu minvalde biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, bugün yaptığımız programda özellikle Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilere uçak e, teknisyeni yetiştirme programımıza başlamış olmak e, bizim için önemli bir adım olarak görüyoruz. Tabii ki e, bu havacılık alanındaki e, nitelikli personel ihtiyacı sadece teknisyenlerle de sınırlı değil. Kokpitte, kabinde ve birçok alanda e, farklı nitelikli personele ihtiyacımız oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de birçok farklı kurumla, birçok farklı kurum ve kuruluşla, özel sektör veya kamu sektöründe göreceksiniz. E, bu alanlarla da işbirliği yapmaya devam edeceğiz.
Bugün zaten burada da görüyoruz uçak bakım teknisyeni kariyer geliştirmesiyle ilgili Sun Express'te çok ciddi bir işbirliği halindeyiz ve Sun Express'le ilgili bu işbirliğimiz havacılık alanında bize önemli mesafeler kat ettirecek. Çocuklarımız Sun Express'in hangar şeylerinde, hangarlarında, burada farklı şekilde çok ciddi eğitimler alacaklar. Sektörü önceden tanıyacaklar. Oraya alışkanlık kazanacaklar ve günün sonunda da daha fazla iş bulma imkanına sahip olacaklar.
SunExpress özelinde bilgi verecek olursam bizim uçak başına düşen teknisyen sayımız üç buçuk ila dört arasında değişiyor. üç buçuk ila dört arasında lisanslı teknisyen düşüyor bizim e, uçak başına e, organizasyonumuzda. Fakat lisans teknisyenlerin yanında teknisyen yardımcıları, e, depo görevlileri, atölye çalışanları olarak toplam dört yüz doksan beş kişilik bir teknik ekibe sahibiz. Söylediğiniz gibi yüz altmış altı uçağa kadar çıkacağız önümüzdeki on sene zarfında. E, bu anlamda e, ciddi bir lisans teknisyen ihtiyacımız olacak. Ve bu lisans teknisyen ihtiyacımızı e, Desteklemek için bugün e, güzel bir işbirliği başlatmış e, durumdayız.
Havacılıkta güvenliğin ve operasyonun bel kemiğini oluşturan bakım organizasyonunun gelecekte kalifiye iş gücüne çok ihtiyaç duyacağı aşikar. SunExpress'in Eskişehir Teknik Üniversitesi ile gerçekleştirdiği işbirliği de bunun bir göstergesi. Birazdan öğrencilerin hangi uçaklar üzerinde eğitim gördüğüne biraz daha yakından bakma imkanımız olacak ama önce uğurlamamız gereken bir yolcu var.
Çok güzel bir tesadüf oldu. Şu anda Eskişehir Hasan Polatkan Havalimanı'nın apronundayız ve organizasyonun bitiminde bir SunExpress uçağını buradan birlikte uğurlayacağız. Nereye? Brüksel'e. Bir Eskişehir Brüksel seferi. Denk geldi dediğim gibi tesadüf. Ee, organizasyon bitti, hemen apron kısmına geçtik. Ee, şu anda son hazırlıklar tamamlandı. Uçak kapı kapattı. Ee, birazdan uçağı sefere uğurlayacağız ama pushback yapmadan. Buradaki operasyon e, birazdan size göstereceğim şekilde ilerliyor. Uçak motor çalıştıracak ve e, öne doğru taksi yaparak tekrar piste doğru e, yoluna devam edecek. Evet, bu arada <laughs> kaptanımız da e, takipçiymiş. Sağ olsun gördü beni, selam verdi. Onları da sefere uğurluyoruz buradan. Evet, şu anda uçak motor çalıştırmaya başladı. Sağ motor, iki numaralı motor şu anda dönüyor. Evet, iki numaralı motor şu anda çalıştı, çalışıyor. Evet, diğer hizmetleri de şu anda uçağın yanından ayrıldı. Pushback yok. Bakın bu arada flight kontrolleri yapıyor şu anda kokpit ekibi, pilotlar. Şu anda uçak taksiye hazır. Evet, pushback yok. Uçak tamamen kendi manevrasıyla şu anda taksiye başlıyor. Çünkü burada alan yeterli. Apron bu şekilde tasarlanmış.
Kendi adıma günün sürprizi buydu. Bu şekilde bir operasyonun da en azından son aşamasına şahitlik etmiş olduk. Sun Express'in Brüksel seferini uğurladık Eskişehir'den. Şu anda piste doğru gidiyor. Birazdan kalkışını gerçekleştirecek. Ona bir el sallayalım, daha sonra devam edeceğiz. Burası Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin hangarı. Burada eğitim uçakları şu anda yer alıyor. Şu an on sekiz adet eğitim uçağı var burada. Bakın bir Diamond D A kırk iki. Bu uçakta daha önce bir kere uçmuştum. Ee, çift motor eğitimi konusunda çok tercih edilen bir model. Diamond D A kırk iki. Şöyle içinde göstereyim size. Rica ettim ben önceden. Şöyle kanopisini de açmışlardı. Burada bir Tecnam uçağı duruyor. Yine Tecnam uçakları bakın. Bir Tecnam. Orada da orada da. Ve hemen ilerimizde şu da bir Tecnam. Bugün gördüğünüz gibi filonun büyük çoğunluğu burada. Yer dersleri devam ediyor. Bakın şu bir Trinidad uçağı. Bu Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin filosunun e, önemli uçaklarından bir tanesi. Yine burada bir Trinidad uçağı duruyor. Ve Cessna yüz yetmiş iki. Tabii eğitim uçağı denildiği zaman bütün dünyada kullanılan, en çok akla gelen eğitim uçağı modellerinden birisi. Daha doğrusu bir genel havacılık uçağı ama eğitimlerde de çok sık kullanılıyor. Hatta yanılmıyorsam dünyanın en fazla üretilen uçak modeli bu. Yani en fazla üretilen uçak modellerinden biri değil. Direkt spesifik olarak dünyada en fazla üretilen uçak modeli Cessna yüz yetmiş iki. Cessna daha doğrusu, böyle telaffuz etmek daha doğru. Bakın burada yine başka bir Cessna yüz yetmiş iki var.
Yine bir Trinidad uçağı hemen arkasında yine aynı şekilde. Şöyle şuradan uçakların arasından geçelim. Bakın şu an burada devam eden bir bakım operasyonu var. Uçağın gördüğünüz gibi motor kısmı açık. Uçağın bakım operasyonu devam ediyor. Ve burada yine bir Cessna yüz yetmiş iki. Şöyle ben rica etmiştim. Kapısını araladılar benim için. Bir içinde göstermek istiyorum size. Yani Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde eğitim aldığınız zaman size bu uçaklar eşlik edecek. Burada şu anda Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin hangarında bu uçaklar öğrencileriyle birlikte gökyüzüyle buluşmayı bekliyorlar. Evet, benim tabii eski takipçilerim iyi bilecektir. Bu Boeing yedi yüz yirmi yediyi, şu an karşımda duran bu uçağı görmek istediğim, yakında incelemek istediğim daha önce birkaç kere videolarımda söylemiştim. Kısmet bugüneymiş. Eskişehir Teknik Üniversitesi bünyesindeki bu Boeing yedi yüz yirmi yediyi bugün şimdi birazdan daha yakından incelemek gibi bir şansım olacak. Bu uçak iki bin on dört yılında, e, üniversiteye hibe edildi. Amerika merkezli bir kargo şirketi tarafından. Son uçuşunu iki bin on dört yılında buraya yaptı ve daha sonra burada öğrencilerin eğitiminde kullanılmaya başlandı. Bu arada tabii bizim lansmandan önce öğrenci arkadaşlarla bol bol sohbet etme imkanımız oldu. Onları da özellikle sordum. Bu uçak şu anda Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin özellikle bakım kısmında eğitimlerde çok aktif olarak kullanılıyor. Ee, şimdi biraz daha yakından göstereceğim size uçağı. Birkaç da bilgi vereyim ben. İnternetten tescilini buldum uçağın. November iki altı dokuz Fox Echo'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya yazarım. Siz de inceleyebilirsiniz uçakla ilgili daha detaylı bilgi istiyorsanız. Şu an tescil aktif, başka bir uçakta kullanılıyor. Ama eskiden bu uçağa aitti. iki bin on dört yılında, e, emekli oldu. Buraya geldi uçak. bin dokuz yüz yetmiş dokuz üretimi. Evet, bir zamanlar burada bir slide vardı tabii. Artık yok bu slide. Kokpite en son gireceğim. Şöyle size uçağın önce bir kabinini göstermek istiyorum. Bu kısımda tabii, e, kargo taşınıyormuş. Uçak emekli olmadan önce. Burası uçağın kargo kısmıymış. Biraz önce uçağın şuradaki acil çıkış kapısından kanadına çıkmak gibi bir şansımız da oldu. Şöyle arka tarafa doğru yürüyorum. Bakın arkada Boeing yedi yüz yirmi yedilere has bir şey göstereceğim şimdi size. Bakın şu kapıyı açıyoruz.
Ve burada karşımıza böyle bir merdiven çıkıyor. Meşhur bir hava korsanı hikayesi vardır. D B Cooper'ın hikayesi havacılık tarihinde çok meşhur bir hikayedir bu. D B Cooper'ın uçaktan atladığı merdiven işte bu merdiven. Boeing yedi yüz yirmi yedilerin arka kısmındaki bu merdiveni kullanarak, e, D B Cooper havada giden bir Boeing yedi yüz yirmi yediden atlamıştı. İşte o, yani D B Cooper'ın, e, kullandığı merdiven de burada bu Boeing yedi yüz yirmi yedide bir örnek olarak görülebiliyor. Şöyle kapatalım şu kapıyı, uçağın arkasından şöyle çıkalım. Motorlar yerinde görmüş olduğunuz gibi uçağın motorları. Tabii özellikle bakım alanında eğitim gören öğrenciler için, üniversite öğrencileri için bulunmaz bir nimet. Gerçek bir uçakta, e, eğitim almak, gerçek bir uçağı deneyimlemek. Ve Boeing yedi yüz yirmi yedi gibi tarihi bin dokuz yüz altmışlarda, bin dokuz yüz yetmişlerde hizmet vermiş, çok popüler olmuş. E, neredeyse her bayrak taşıyıcı şirketin filosuna girmiş ve Türkiye'de de çok aktif olarak kullanılmış özel bir uçak Boeing yedi yüz yirmi yedi. Bu vesileyle Boeing yedi yüz yirmi yediyi de çok uzun zamandır görmek istediğim bu uçağı da yakından gördüm. Şöyle burası da uçağın kokpit kısmı. Ben de hayatımda ilk kez bir Boeing yedi yüz yirmi yedinin kokpitine giriyorum. Bakın Boeing yedi yüz yirmi yedilerde Flight Engineer diye bir pozisyon vardı. Uçuş mühendisi. Uçuş mühendisinin oturduğu yer burası. Uçuş mühendisi bu paneli yönetiyordu. Daha eski nesil uçaklarda çok görülen bir şey. Burada gaz kolları var. Şöyle gaz kollarını çekelim. Bunlar reverse thrust denilen, e, motor freni olarak adlandırabileceğimiz, e, itki gücünü geri çeviren, reverse'leri harekete geçiren kollar. Bunları böyle yaptığınız zaman yakıtı kesebilirsiniz. Şurada flap kolunu görüyorsunuz. Şu anda otuz derecede. Bunlar hava frenleri. Tabii bir Boeing yedi yüz yirmi yedinin kokpitinde olunca ister istemez havacılık tarihiyle ilgili birçok şey düşünüyorsunuz. Çünkü Boeing yedi yüz yirmi yedi havacılık tarihine damga vurmuş çok önemli bir model. Uçağı bu şekilde burada görmek, e, Türkiye'de Eskişehir Teknik Üniversitesi bünyesinde böyle bir uçağın varlığını bilmek ve bu uçağın eğitimlerde kullanıldığını görmek gerçekten, e, çok sevindirici, mutluluk verici. Heh, tamam, şimdi oldu.
Şimdi tabii Eskişehir'de görebileceğiniz birçok özel şey var. Ama bence Eskişehir'de görebileceğiniz en özel şeylerden bir tanesi işte bu uçak. Bir Viscount, İngiliz yapımı. İlk uçuşunu bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yapmış ve bin dokuz yüz elli sekiz yılında Türk Hava Yolları filosuna bu uçaklardan beş tanesi giriyor. Bu uçak Türk sivil havacılık tarihi açısından çok özel, çok önemli bir uçak. Neden? Çünkü birincisi bu uçak bir turboprop. Yani şu görmüş olduğunuz motorlar turboprop motorlar. Bakın gördüğünüz gibi parmağımla, sadece parmağımla bu pervaneleri döndürebiliyorum. Dönemin yaygın teknolojisi, o dönem birçok uçakta kullanılan piston motorların aksine bu uçakta turboprop motorlar kullanılıyordu. Tabii bu motorlar daha güçlü motorlar. Uçağın çok daha hızlı, çok daha yüksek irtifada yol almasını sağlayacak motorlar. Haliyle bu uçağın bir de kabini basınçlandırılıyordu. Yani bu uçağın sivil havacılık tarihinde özel olmasının sebeplerinden bir tanesi de kabin basınçlı bir uçak olması. Kabin basıncı ile birlikte uçak daha yüksek irtifalardan daha hızlı, hava olaylarından daha az etkilenerek daha konforlu bir yolculuk sunuyordu yolcularına. Haliyle hava yolları için bu uçaklar çok kıymetliydi. Türk Hava Yolları için de çok kıymetli bu uçaktı. Mesela bir üst sınıf yolcu hizmeti bu uçaklarla birlikte başladı Türk Hava Yolları'nda. İşte daha farklı, farklı koltuk konfigürasyonları, daha iyi hazırlanmış yemekler. Yani bugün business class dediğimiz hizmetler aslında bu uçakla birlikte sunulmaya başlandı. Tabii bu uçakların Türk sivil havacılık tarihinde bazı acı hatıraları da var. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Londra'da bu uçaklardan bir tanesi düşüyor ve dönemin Başbakanı Adnan Menderes de bu uçağın yolcularından bir tanesi. Ankara Esenboğa Havalimanı'nda bu uçaklardan birisi gövde kaybı yaşıyor ve geriye beş uçaktan üç tanesi kalıyor. Bu üç uçak bin dokuz yüz yetmişlerin başında, bin dokuz yüz yetmiş bir yılıydı yanılmıyorsam, Türk Hava Kuvvetleri envanterine geçiyor. Yani sivil kullanımdan çıkıyor ve Hava Kuvvetleri envanterine geçiyor. Hava Kuvvetleri'nde de bu uçaklar V I P taşımacılıkta kullanılıyor. Yani o dönemin yüksek rütbeli komutanları, aynı zamanda cumhurbaşkanları, başbakanları yine bu uçaklarla seyahat ediyorlar. Mesela direkt bizzat bu uçağın yanında, kapısında arka tarafında çekilmiş Bülent Ecevit'in bir fotoğrafı var. Yani bu uçakla nice Türkiye tarihine damga vurmuş, yakın Türkiye tarihinde e, ismi anılmış önemli insan, önemli komutan, önemli siyasetçi yolculuk yapmış ve bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar da bu uçaklar Hava Kuvvetleri'nde V I P taşımacılıkta kullanılmış. E, bin dokuz yüz doksan üç yılında bu uçaklardan iki tanesi, bu arada o detayı söylemeyi unuttum, bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu uçakların birisi yedek parça olarak kullanılmak üzere parçalanıyor. Geriye aktif kullanımda bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar iki uçak kalıyor ve bin dokuz yüz doksan üçte bu iki uçak da Hava Kuvvetleri filosundan çıkarılıyor. Bu iki uçaktan birisi, yani şu an yanımda bulunmuş olduğum bu Viscount'un kardeşi Yeşilköy'de.
Havacılık Müzesi'nde gidip ziyaret edebilirsiniz. Bu uçağın kardeşine, havacılık tarihinin en önemli tanıklarından birine dokunabilirsiniz. Onu yakından inceleyebilirsiniz. Diğer uçak da filodan çıkarılan iki uçaktan bir, bir diğeri de yani bu uçak da Eskişehir'de üniversiteye baş, bağışlanıyor. Şu anda hala Eskişehir Hasan Polatkan Havalimanı'nın apronunda bu uçak duruyor. Şu an tabii yani bu uçak canlı bir tarih. Bu uçağı yakından görmüş olmak, bu uçağa dokunmak benim için çok özel, havacılık tarihi adına, Türk sivil havacılık tarihi adına çok önemli bir uçak, çok önemli bir model bu. Ve onun yanında olmak da, bir şekilde ona dokunmak da gerçekten bana kendimi çok ayrıcalıklı, çok özel hissettiriyor. Evet dostlar, Eskişehir'de mükemmel bir gün geçirdim. Sun Express'in Eskişehir Teknik Üniversitesi ile yaptığı işbirliği vesilesiyle hem bu işbirliğini size duyurmuş oldum hem de çok güzel deneyimler yaşadım, çok güzel ziyaretler gerçekleştirdim. Ve elimden geldiğince, dilim döndüğünce size anlatmaya, aktarmaya çalıştım bugün yaşadıklarımı. Umarım beğenmişsinizdir. Eskişehir'den Hasan Polatkan Havalimanı'ndan hepinize saygılar, selamlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.